Isubü T V izleyicileri, yeni bir programla sizlerleyiz. Ben Radyo Televizyon Bölümü öğrencisi Doğan Göksu. Bugünkü konuğumuz Eğirdir Meslek Yüksekokulu Gıda İşleme Bölüm Başkanı Doçent Doktor Havva Nilgün Budak. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş buldum. Ee, Doçent Doktor Nilgün Budak ismim. Ee, iki bin yılından bu yana akademisyen olarak çalışmalarıma devam ediyorum. iki bin on iki yılından bu yana da Eğirdir Meslek Yüksekokulu'nda çalışıyorum. Ee, uzmanlık alanım fermentasyon. Fermentasyon alanındaki e, son gelişmeleri e, alanında e, devam ederek, e, eğitim ve öğretimime devam ederek, analizlere devam ederek, çalışmalarıma devam ederek tüm öğrencilerimize faydalı olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Bize bölümünüzden biraz bahsedebilir misiniz?
E, tabii ki e, Gıda Kalite Kontrol ve Analizi Programı Gıda İşleme Bölümü altında Eğirdir Meslek Yüksekokulu'nda iki bin on iki iki bin on üç yılında e, Süleyman Demirel e, Üniversitesi e, bünyesinde kurulmuştur. E, kurulma sebebi ise e, gıda ile ilgili birçok meslek yüksekokulu vardı ama kalite kontrolle ilgili sınırlı bölüm olması sebebiyle farkındalık yaratmak ve ayrıcalık yaratmak adına kurulmuştur program. Daha sonraki yıllarda iki bin on sekiz yılında Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin kurulması bölümümüz bu, bu bünyede faaliyetine devam etmiştir. iki bin on dokuz yılı itibariyle de yeni bir sistem olan üç artı bir iş yeri eğitimi e, projesiyle birlikte böyle bir programla da biz e, öğrencilerimizi e, mezun ederek sektöre e, ve yeni hayatlarına hazırlıyoruz.
Peki hocam bize yapmış olduğunuz faaliyetler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
E, Aslında tabii ki bu bölümün diğer bölümlerden farkı gıda tüketimi çok önemli biliyoruz. Günümüzde de çok önemli. Üretimden tüketime kadar olan bu süreçte daha kaliteli, hijyenik, güvenli gıdaya erişmek, aynı zamanda kalite kontrol analizlerini yapabilen bilgi ve beceriye sahip, özellikle de laboratuvar donanımına sahip öğrencileri yetiştirmektir amacımız.
Bu bölümden mezun olan öğrencilerimizin iş imkanları nelerdir hocam?
İş imkanlarıyla geçmeden hemen şunu söylemek istiyorum. Eğirdir Meslek Yüksekokulu bünyesindeki bu programda benim yanı sıra iki tane doktor öğretim üyesi arkadaşım daha çalışmakta. Diğer arkadaşlarım da uzmanlık alanları işte hijyen, sanitasyon, et, et ürünleri, bununla ilgili derslere uygulamalı ve teorik olarak arkadaşım bir tanesi devam etmekte. Diğer doktor öğretim üyesi arkadaşım da çevre mühendisidir kendisi, kalite kontrol, yönetmelikler, su dersleri, hijyen dersleri bu noktada eğitimlerine devam ediyor. Biz üçümüz de kendi alanımızda öğrencilere kompakt bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Asıl hedefimiz burada öğrencilerin tabii ki teorideki bilgileri uygulamada da görmeleri, uygulamada görmeleri üzerine analizler yapıyoruz. Bu analizleri yerinde öğretiyoruz. Öğrendikleri analizleri de sektörde, fabrikalarda ya da gidecekleri yerlerde kullanmaları için ayrıntılı ve ayrıcalıklı eğitim fırsatı sunuyoruz. Mezun olan öğrencilerimize mezuniyet öncesinde sadece laboratuvar imkanı değil, teknik gezilerle uygulamada da görme fırsatlarını sunuyoruz. üç artı bir eğitim sistemi zaten uygulamaya yönelik bir eğitim sistemi olduğu için öğrenci gerçekten donanımlı bir şekilde bu bölümden mezun oluyor. Nerelerde çalışır bizim öğrencilerimiz? Bizim öğrencilerimiz kamu sektöründe, Tarım Bakanlığı'nda, Hıfzı Sıha'da, kalite kontrolle ilgili tüm birimlerde çalışabilir. Bunun yanı sıra öğrencilerimiz şu an otel departmanlarında hijyen sanitasyon takımında, gıda ile ilgili fabrikalarda, laboratuvarlarda araştırma geliştirme takımı dediğimiz Ar G E gruplarında çalışabiliyorlar. Son dönemde gerçekten çok fazla aranır vaziyetteler. Çünkü işçi ile mühendis arasındaki köprüyü kurabilecek potansiyele sahip öğrenciler yetiştiriyoruz ve analizi biliyor olmaları da kendileri için büyük bir ayrıcalık oluyor. Eskiden bize fabrikaların söylediği şuydu: en büyük eksikliğimiz laboratuvarda çalışacak arkadaşları biz kendimiz eğitmek durumunda kalıyoruz. Ama sizin gönderdiğiniz arkadaşlar da biz böyle bir seviyeyi atlamış oluyoruz. Çok daha bilinçli hareket ediyorlar ve de gıdayla uğraşıyoruz. İnsan sağlığı çok kıymetli. Bunun farkına vararak geliyorlar şeklinde açıklamalar oluyordu. Biz de bunu duyduğumuz için çok mutlu oluyoruz. Birçok firmadan, e, hatta firmalarla olan bağlantılarımız teknik gezilerle de birlikte devam ettiği için kendilerindeki eksik olan e, arkadaşların e, özelliklerini bize bildirdiklerinde e, biz onlara uygun arkadaşları gönderiyoruz. Genellikle de çok kolay iş bulabiliyorlar. Bizim mezunlarımızın e, büyük bir kısmı yüzde altmış yetmişlik bir oranı kendi sektöründe çalışabiliyorlar. İşsiz kalma durumları söz konusu değil. Bu bence e, meslek yüksekokulu öğrenciler için iyi bir fırsat. Bunun yanı sıra D G S dediğimiz dikey geçiş sınavı var. E, iki yıllıktan mezun olan, gıda kalite kontrol ve analiz programından mezun olan arkadaşlarımız dört yıllık programlara geçiş yapabiliyorlar. Burada da bizim geçiş potansiyelimiz yaklaşık yüzde altmış yetmiş gibi. Yani çok büyük bir oranda geçebiliyor. Ee, nerelere geçebilirler? Muhtemelen dinleyicilerimiz bu konuda bilgi almak isteyeceklerdir. Ee, Gıda mühendisliği bölümüne geçiş yapabilirler. Bunun yanı sıra e, Ziraat Fakültesi'nin altında tarımsal biyoteknoloji bölümleri var ki günümüz için çok popüler bir bölüm. Buralara çok rahat geçiş yapabiliyorlar. Kimya bölümlerine geçiş yapabiliyorlar. E, beslenme ve diyetetik bölümlerine geçiş yapabiliyorlar ki bizden mezun olup da geçmiş arkadaşlarım e, buralara var. Ve şu anda da çok başarılı bir şekilde iş hayatlarına devam ediyorlar.
Peki hocam, fermante edilmiş ürünlerin sağlığa yararları nelerdir?
Evet, uzmanlık alanımla ilgili bir soru. E, fermentasyon çok önemli bir ve de çok güzel bir alan. E, birçok fermente ürünü tüketiyoruz, belki farkında değiliz. Bizim zaten kültürümüzde var, Türk kültüründe var. Ee, işte turşuyu gerçekten sirkeden üretmek, sirkeden üretilmiş turşunun sağlık üzerindeki etkileri gerçekten çok yüksektir. Ee, geçmişte çünkü insanlar daha az hasta oluyorlardı, bunu gözlemleyebiliyoruz. Bizim zaten geleneksel yemeğimiz kuru fasulye, bulgur pilavı, turşu. Ee, ben de sirke alanında çalıştığım için hemen oradan örnek verdim. Ee, sağlık üzerine probiyotik ve prebiyotik etkileri vardır. Sadece sirke ve turşu için söylemiyorum. Fermente ürünler adı altında birçok ürün var, sağlığımız için faydalı olan ürünler. Ee, yoğurt, süt ve süt ürünlerinden mesela yoğurdu düşünebiliriz, ayranı düşünebiliriz, kefir ürünlerini düşünebiliriz. Ee, bunun yanı sıra çok daha farklı yurt dışında da tüketilen birçok fermente ürün var. İnsan sağlığındaki özellikle bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için fermente ürünleri tüketmemiz gerekiyor.
Teşekkür ederim hocam. Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, biz e, kendimizden ve akademisyen grup olarak bu bölümdeki ekip arkadaşlarımdan kendimize çok güveniyoruz. E, mezun öğrencilerimize kendimizden daha fazla güveniyoruz. Çünkü iyi bir eğitim verdiğimizi düşünüyoruz. Mezun olan öğrencilerimizin dikey geçiş e, başarısı ve e, mezuniyet sonrasında işsiz kalmama durumları bu durumu çok açık ve net bir şekilde zaten yanıtlıyor. Ee, öğrencilerimiz eğer kendileri bu meslekte devam etmek isterlerse biz gerçekten onlara iyi bir fırsat sunuyoruz. İşsiz kalmıyorlar. Dönemde, dönemimizde de çok önemli bir parametre. Ha, dört yılda geçiş yapmak isterlerse bu da e, söz konusu olabiliyor. Çok farklı alanlarda çalışılabilir. Gıda gerçekten önemli bir sektör. Hani çikolatasından işte süt ürünleri, et ürünleri, meyve sebze ürünleri, birçok bizde branş var. Herkes hani kendine uygun bir alanı seçerek devam edebilir. İş yeri eğitiminden kısacık bahsetmek istiyorum. İş yeri eğitimine gönderdiğimiz öğrencilerimiz genellikle bulundukları, iş yeri eğitimi yaptıkları yerde işte kalma fırsatı edindiler. Bu bizim için çok sevindirici bir haber. Tabii ki haftalık uzaktan da olsa derslerimiz devam ediyor. Biz onların her eksiklerini, her haftalık sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz. İş yeri sahipleriyle olan aradaki bağı kurmaya çalışıyoruz. Herhangi bir problem olduğunda müdahale ediyoruz. Bir öğrencim şey söylemişti, çok hoşuma gitti. Potansiyeli yüksek bir öğrencim. Dedi ki, hocam ben gıda mühendisliğine geçiş düşünüyordum ama iş yeri eğitimine geldim buraya. İki tane mühendis çalışıyor, dokuz tane tekniker çalışıyor. Ben gıda mühendisliğine geçiş yapma konusunda artık dedi fikrimde çok net değilim. Bunu zorlamalı mıyım bilmiyorum çünkü tekniker olarak çok daha kolay iş bulabileceğimi hissediyorum dedi. Ve bu arkadaşım zaten orada işte kaldı. Biz bu potansiyeli görebiliyoruz. İş yeri eğitimi noktasında da kendi sıkı denetimlerimizin sonucunda da öğrencilerimizi hiçbir zaman için yalnız bırakmıyoruz. Sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz. Hepsi bizim gencimiz, hepsi bizim arkadaşımız. Mezuniyet noktasında hepsinin güzel işlerinin olması bizi ziyadesiyle memnun ediyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Konuğumuz Havva Nilgün hocamıza teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum çağırdığınız için.